Herkese selam. Bugün Seferihisar Azmak Koyu'na kamp yapmaya gidiyoruz. Bunu da bir anılaştırmak adına video çekmek istedim. Evet, şimdi ekibi topluyorum. Güzel bahçeye geldim. Erman da Merve de burada olacak. Böyle kısa kısa kesit videolar çekeceğim. Bakalım kamptan kareler. Daha sonra bunları işte YouTube'a yüklüyorum. İleriye dönük anı olması için. Ve ünlü Camper Woman. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Bilmem.
Kameraların karşısında ne düşünüyorsun? Çok eğleneceğiz. Yeni anı videolarımıza bir yenisini daha ekleyeceğiz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Adam tam kampçı değil mi?
İçlik var bir de içinde.
Akşam var ya, donacak bir yerlerimiz donacak.
Arabada yatarız kanka.
<laughs> Arabada. <laughs> Evet, gördüğünüz üzere kampa mı gidiyoruz yoksa taşınıyor muyuz belli değil. Bayağı yorganlar, bohçalar. Bu şekilde gidiyoruz bakalım. Burada iki tane şişme yatak.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karşıdan gelenleri selektör yap kanka, jandarma çeviriyor.
Çabuk duygu ve düşüncelerini söyle. Çabuk. Çabuk.
Yol sağa gidiyor yalnız ha. Geldiğimiz yere geri döneceğiz.
Selamlar. Görüldüğü üzere Azmak mevkine çadırımızı kurduk. İsim vermiyor muyuz? <laughs> Gelip kirletiyorlar diye.
Burası hazır olsun.
Koyalım.
Masayı masadan halledelim. Takalım ondan sonra keyfimize bakalım.
Bu çadırı ilk defa deniyoruz. Koyaka'nın 4 kişilik çadırı. Ama nasıl 4 kişi? <laughs> Anlamadım yani, hiç 4 kişilik gibi durmuyor. Merve Hanım, bu kaçıncı kampınız? Biraz bilgilendirir misiniz bize? Camping, kamp nedir, nasıl yapılır, çadır kampı.
İlk kampım. <laughs> Çok heyecanlıyım.
<laughs>
<laughs> Evde ne bulduysam getirdim.
Durumu şöyle özetleyeyim. Görüldüğü üzere her türlü polarlarımız, yastıklı, kalpli yastıklarımız, yorganlarımıza kadar her şeyimiz var. Evet, nasıl ama arkadaşlar? Çadır kampına geldik biz.
Ha? Olur.
Bak aktılar gidiyorlar karşıya onlar.
Gördün mü? Ama poşete koyacaktım ya.
Hadi gelin böyle. Gel bak. Cheers.
Salak.
Olmadı. Ay vuracak mı?
Erman ne yapıyorsun orada?
Vur. Ha gel vur. Vur oradan hadi.
Böyle bir şey oldu, kafana ineyim orada.
Gel gel.
Ne orada çekiyor mu ki?
Çek.
Çek. Allah ediyorum ha.
Orayı çekmiyordur ya.
Ha.
4600 falandır galiba. Sanıyorum ya.
Kullansam alırım da kullanmam ki. Hayrına ortak kullanım için belki alırım ben. <laughs> Erman'a masraf yapma.
Kızım manyak mısın sen? Niye alacaksın?
Ha?
Saçmalama, niye alacaksın sen? Sende ne ilgisi var?
Alıp satarız. Tam Ayşe'lik aslında.
Ya Ayşe alsın zaten bir tane ya.
Ayşe'ye bence alırsın Erman'a diyeceğine. Ayşe alsa hepimiz de kullanır.
Ama vardır ki makinesi.
Kullanmam.
Yok ya, telefonla çekiyor saçma sapan.
Bak şuralar düz. Düz. Düz.
Tamam canım, kafanıza göre oturun.
Erman kıçın donacak.
Nasıl şimdi? Genel anlamda her şey güzel gidiyor değil mi yolunda?
Görünüyorsunuz.
Selamlar. Güzel bir kamp yaptık. Sabah uyandık. Rüzgarsız bir hava. Kahvaltımızı hazırladık. Ermuş çöp topluyor. Merve her zamanki gibi yiyor.
Seni var ya gebertirim. Oraya sakın koyma.
<laughs> Kapat kapat.
Sen bir hele bir koy onu o zaman bütün arkadaşlarımız bir.
Çekiyor.
<laughs> Bir daha beni zor görürsün.
Çekiyor.
Güzelbahçe'ye Erman'a gelirsin.
<laughs> Bir tane mi? Kardeş bir tane kime yetecek?
Ben yemeyeceğim. Erman da yemez.
Yumurta yemeyecek misin? Böyle kararsız ve belirsizliklerin içinde kamp yapıyoruz işte.
Sen yemiyorum. Yiyicilerle kendiniz bir şey yemiyormuş gibi <laughs> lanse.
Kamp yaptığımız yer baya güzel. Ama çok böyle taşlık mı denir, ne, engebeli mi denir? Bu yüzden yani ocağı bile yamuk yumuk koyduk gördüğünüz gibi.
Ama rengi çok iyi değil mi çayın ya?
Kuzuya mı atıyor?
Ha.
Yani yemek ve çay kuziyle atışıyorlar onlar.
Ha, evet. Sen de duydun değil mi birilerinin sesini?
Gördüm ben ya.
Ben de gördüm.
Yaşlı bir çift geçti.
Dedim gayipten geliyorlar galiba bana yine. <laughs> Gece de bir ara öyle geldi. Yok yok ses yok, kendi kendimize yapıyorum. <laughs>
Neyi gördün?
İnsan.
Bir çift geçti.
Sabah?
Şimdi ya.
Ha.
Sabahla bir su içişimiz var.
Ben susamışım bayağı ya.
Ben daha önce susadım. Uykumun arasına geldim dedim çıkamam ben şimdi buradan. Zaten zor yatıyorum. İyicene.
Gece hiç çıkmadın lan. Ben var ya %100 emindim çıktığına yani.
Ya o derece görünmüyor mu?
Çıktı canım.
Yorganlar kaybolmuş şimdi.
<laughs> Hayır bir de Kaan da diğer tarafa gitti.
Baktım yorgan böyle kabartı.
Çok uzaklaştı ondan sonra.
Evet ben de şu dedim ne kadar araları açılmış bunların. Cücük kadar kaldım ben çünkü.
Ya o iki yatak arası var ya, mahvetti beni.
Çok garip oldu. Çok açıldı.
Bir de böyle aşağı doğru yattı. Yalnız bir şey
Sıcaktan mı?
Abi de birinizin ayağıydı galiba.
söyleyeyim mi?
Senin ayağındı galiba. Durmadan benim ayaklarım <laughs> sürekli bir şey var. <laughs> Yani bak hani %100 eminim, anladın mı?
Bu durmuyor ki. Bana kaykılıyor sanırım.
Şurada bir kedinin, köpeğin bir şeyin olduğu. <laughs> Öyle değil. Sürekli ayağıma değiyor, çekiyorum, uyanıyorum bir de ne oluyor?
Öyle mi? Erman o ne güzel deliksiz uyudu.
Yalnız
<laughs> Uyumamış.
Yok canım ya ben hani gün doğana kadar çok bölük pörçük uyudum. Gün doğduktan sonra hiç şey yapmadım.
Hmm.
ama çadırın şeyi güzelmiş harbiden.
Bir de sıcaktı be. Ha?
Yani içerisi hiç soğuk olmadı böyle abartılı hani üşüdüğümüz falan.
Ha aynen.
Oğlum rüzgar kesiyor işte.
Ve de şey hava yani güneş de çok şey yapmıyor.
O tamamen
Ama o şey değilmiş mi abi senin çadır?
Işıyor.
O aynen Black Fresh kumaş değil.
güneş korumalı değil.
Onda içi simsiyah oluyor çünkü hala uyandığın zaman bile gün doğduğunda.
Ha. Oğlum sıcaklamadın mı sen ya? Hava gayet güzel.
Uğraşın oldu orada.
Ya aynen aklıma direkt bak Paşa Bey.
İçtiklerin hala içinde mi?
Evet.
Oha!
O sıkıntıymış işte.
<laughs> Bence de.
İsilik oldu yani.
Ne yiyor be o? Ana ne yiyorsun oğlum? Ay, sucuğun kabını yiyor. Yeme onu. Salak. Vallahi yedi zarını.
Zarfı da bağırsak.
Ölecek ama.
Bağırsak mı? Yumurta mı kaynatsaydı?
Ya yumurtaları kıralım atalım ona.
Evet ya. Suyu tavada yalandan şey mi yok?
Yok canım, bir de kızartalım.
Oğlum çiğ çiğ verilir mi hayvana?
Verilir tabii, neye veremeyecek? Şu yumurtayı at bakayım şunun tepesine.
Oo. Ya ben bir de şey yapmadım zaten yani paraziti vardır da hayvanın canı parazitlenmesin diye. Yoksa direkt çiğ vermeyi düşündüm.
Ha börekleri mi diyorsun?
Ay ucuz yaptım.
Ne bileyim söyleseydin keşke.
Ne bileyim lan ben de.
Yok be ben yemedim. Ben yedim zaten şey köpek geldi o ucundan ısırdı. Ben çok hamur işi
Ben onun dışında ne var bilmiyorum
Ben dün
tüketmiyorum hakikaten.
ki.
börekte 6 tane falan yedim galiba.
Oh. <laughs>
5 tane rahat yemişimdir. 6
Sence bu anormal bir durum değil mi yani? Hani kalsın kalmasın önemli değil.
bana şey nicelik fark etmiyor. Yani çok yiyebilirim.
O ne demek? Ha aynen öyle.
Sorun değil, anladın mı? Alıyor suyunu.
Bak leş gibi kokuyor.
Arada yememeyi tercih ediyorum. Ha?
Huzursuz, huysuz, huzursuz.
Daha bana gelmedi kokusu. Sana nasıl geldi be?
Ya mahallenin dedesi olur en fazla. Etrafta takılır. Oğlum, ay oynamayın değil.
Vallahi çekilin.
Oğlum onu öyle yapmayın.
Gömdü.
Böyle yapın. Emre'nin de dediği gibi.
Uçak sürmek ister miydin?
İsterdim.
Bana sürebilirmişim gibi geliyor biraz. <laughs> Şu an otursalar beni kokpite sürerim gibi geliyor.
Var ya öyle şey uçaklar. Ha, eğitim almadan ha?
Oha.
Uçak değil de özellikle helikopter. Helikopteri diyorum ki yani çalıştırmasını falan öğretseler nasıl çalıştıracağını, hangi kolun ne işe yarayacağını söyleseler muhtemelen sürerim.
Ver. Ver bakalım.
Biraz bana fazla fazla kaplıymış. Görmemişsin ya. Bilmiyorum, çekmiyor. Benim telefonum da çantam daha kalın.
Tamam, fark etmez ya.
Bir daha bir ikiye yapalım mı? Öyle yuvarlayalım.
Emin misin? Sığmaz bak. Torbanın büyüklüğünü göze al.
Bu kadar da büyük değil ki torba.
Böyle bir kat daha yapalım.
Yo, böyle rulo yapacağız işte, içine sokacağız.
Ama bu kadar da büyük değil torba.
Ama bu
Nasıl büyük değil? Baksana torbaya.
daha büyük.
Bir yatır bakayım.
Daha biraz daha büyük.
Gördün mü?
Benim zengin ben kesmeye gerek yok.
<laughs> Aha tam oldu ha, güzel oldu.
Koy şuraya da.
O şey, <laughs> o ne şey?
Aa,
Balonumuzu al.
Gri ip neydi? Toplanması bile kolay. Çok sevdim çadırı.
Toplanması gerçekten şeyden daha kolay.
O da çadırlar.
Kurmasından daha kolay.
Bu
Evet arkadaşlar, bir kampımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Biz çok eğlendik.
Kanalıma abone olmayı, video beğendiyseniz beğenmeyi.